Roman konusunun pekiştirme testini çözeceğiz ama onun öncesinde sana hatırlatmada bulunayım. Çap Yayınları'nın dokuzuncu Sınıf Edebiyat Soru Bankası beşinci ünitedeki bir, iki, üç ve dördüncü testleri de çözersen konuyu iyice pekiştirmiş olursun. Birinci soruyla başlayalım. Roman türünün özellikleriyle ilgili olarak olay, e, hangi, hangisi söylenemez demiş. Olaylar kişilerin karakterlerine paralel olarak değişir ve gelişir. Doğru. Genellikle duyulan geçmiş zaman kipiyle e, yapılır diyor. Duyulan geçmiş zaman neydi? Mış, miş. Peki romanda duyulan geçmiş zaman olur mu? Olmaz. Duyulan geçmiş zaman nerede oluyordu? Masalda oluyordu, öyle değil mi? Ruhsal çözümlemelere yer verilir. Olaylara bağlı olarak mekanlar değişebilir. Olaylar arasında neden sonuç ilişkisi olur. Bunlar zaten romanla ilgili özellikler idi. Bu parçayla ilgili olarak hangisi söylenemez demiş. Şimdi bir bakalım. Açık havada dolaşırsam bu fena ruh halimden kurtulacağımı ümit ederek acele hesap gördüm. Dışarıda ince bir yağmur yağıyordu ve gökyüzü kapalıydı. Şehrin bol ışıklarının kızıl aksini tepemizdeki alçak bulutlarla seyretmek mümkündü. Ee, Kurfürstendamm dedikleri geniş ve uzun caddeye geldim. Burada sema bütün aydınlık bir hal alıyor. Saati çıkardım deyip böyle devam etmiş. Olay çevresinde gelişen bir metindir. Zaten romandan alınmış belli. Yaşanmış ya da yaşanabilecek bir olay anlatılıyor. Öyküleyici anlatım biçimi var. Olay üçüncü kişinin anlatımından yazılmıştır diyor. Yanlış. Çünkü bak gördüm. Ondan sonra mümkündü, değil mi? Tepemizdeki birinci kişi anlatım olduğu için cevabın ne olması lazım? dört. Yani Denizli olması lazım. Hangisinde yanlışlık yapılmıştır diyor. Türk Edebiyatı'na roman Tanzimat'ta girmiştir. Yusuf Kamil Paşa'nın Fransız edebiyatçısı Fenelon'dan yaptığı Telemak adlı çeviri eser ilk çeviri roman olarak karşımıza çıkmaktadır. Türk Edebiyatı'na roman türünün ilk örneklerini Servet-i Fünun döneminde verilmiştir diyor. Dat yanlış. Çünkü Servet-i Fünun döneminde değil, Tanzimat döneminde ilk örnekler verilmiş ve ilk e, romanda Şemsettin Sami'nin Taşuk-ı Talat adlı romanıdır. Geldik dördüncü soruya. Bu parçadaki anlatıcının bakış açısıyla ilgili olarak yargılarından hangileri söylenemez? Artık karanlıktı. Bihter bir söz söylemeyerek şimdi fark edilmeyen resimler halinde bilinmez nasıl bir korkuyla hareket etmeye cesaret edemeyerek duruyordu. Yalnız sobanın kapağında iki kırmızı göz sönük hemen büsbütün örtecek nazarda onlara bakarak gülümsüyor gibiydi. Birden ikisi de titrediler. Şurada bir bu karanlık odanın mahrem havasında ikisi de aynı anda öyle bir şey hissettiler ki onları bir kelime söyletmekten, bir hareket etmekten ürkütüyordu. Tehlikeyle dolu bir rüya içinde gibiydiler. Bir küçük şey bilinmez nasıl bir tehlikeye sebep olacak zannediyorlardı derken kahramanın içinden geçen düşüncelere e, bile yer verdiği için burada ilahi bakış açısı vardır. Olayların içerisinde yer almıştır. Hayır, olayların içerisinde yer alsa kahraman bakış açısı olur. Bu yanlıştır.
Kahramanların zihinlerine geçenleri anlatmıştır. İlahi bakış açısı olayları üçüncü ağızdan aktarmıştır. Bu da doğru. Yani hem üçüncü ağız, yani üçüncü kişi anlatıcı var ama bakış açısı olarak da ilahi bakış açısı, yani iki ve üç vardır ama bir numara burada söz konusu değil. Cevabımız Adana. Evet. Ne demiş burada? Doğru yanlış biçimde değerlendirirken hangisi yanlışlık yapılmıştır? Roman ve hikaye. Tamam. Romanda kişiler hikayelerde, romanda kişiler hikayelerde olaylar ön plandadır demiş. Doğru. Burada bir sıkıntı yok. Roman tek bir olay üzerine kurgulanırken hikayelerde olaylar zinciri söz konusudur. Yanlış. Bu da doğru. Çünkü tersi olması lazım. Romanlarda kişi ve olay betimlemeleri hikayeye göre daha ayrıntılıdır. Yanlış demiş. Ama doğru olacak. Öyleyse cevabımızın ne olması lazım? Tabii ki Ceyhan olması lazım. Hangisinde birleşik sözcüklerin yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır diyor. Evet. Yılbaşından önce diz boyu kar yağsını istedik hepimiz. Şimdi yılbaşının bitişik yazılması doğru, diz boyunun ayrı yazılması doğrudur. Sosyal bilimlere ilgisi gittikçe artıyordu. Sosyal ve bilimlerin ayrı yazılması doğru. Saksıdaki çiçek hava akımına maruz kaldığı için bir gecede kurumuş. Burada herhangi bir yanlışlık yok. Misafirler başbakanın, başbakanın da bitişik yazılması doğrudur. Bir akşam üzeri, evet şimdi bu zaman bildiren işte akşam üzeri, hafta sonu gibi ifadeler bitişik yazılır. Öyleyse cevabın ne olması lazım? Denizli olması lazım. Bu parçanın anlatımıyla ilgili hangisi söylenemez diyor. Lamia yüzünü havuza çevirmiş, çıplak bileklerinden birini ara sıra suya sokuyor. Sonra bu sonra onu ıslatan suyun damla damla toplanıp parmaklarına düştüğünü seyrediyor. Kenan da elini yanındaki teneke oluktan birine uzatıyor. Bir parça su alıyor. Suratla Lamia'nın yüzüne saçlarına serpiyor. Bu şaka için birbirlerine gülümsüyorlar. Fakat yine bir şey söylemiyorlar. Lamia tekrar havuza dönüyor. Bileğini suya sokarak eski oyununa başlıyor demiş. Şimdi burada iç konuşma tekniğinden yararlanılmıştır derken, şimdi burada dikkat edersen gözlemci bakış açısı vardır ve burada anlatıcı gördüklerini anlatıyor. Burada Lamia'nın kendi iç sesine, Kenan'ın iç sesine yer veriliyor mu? Hayır. Dolayısıyla iç konuşma tekniğine yararlanılmıştır diyemeyiz ama gözlemci, öyküleyici, ikilemeler zaten var burada. Anlatım üçüncü kişi ağızdan, yani gözlemci bakış açısından anlatılmış. Orada da sıkıntı yok. İç çözümleme tekniğinden yararlanılmamıştır diyor. Yani kişinin psikolojik özelliklerini verecek. Ee, ne diyor? Kuyuya varmadan bir zeytin altında oturdu. Teneke dizinin üzerinde yan yattı. Defterini kalemini çıkardı. Önce ne yazacağını bir türlü kararlaştıramadı. Sonra fazla vakit olmadığını da düşünerek yarı sağdan soldan kulağında kaldığı gibi yarı içinden geldiği gibi yazmaya başladı derken burada iç çözümleme var. İçinden geçenleri vermiş. Bu böyle devam etmez diye düşündü. Bak diye düşündü dediğine göre burada zaten iç dünyasını vermiş. Bu da doğrudur.
Muhittin kapana kısılmış gibi hissediyordu. Bak ne hissettiğini bize açıkladı. Devamını okumamıza gerek yok. Hürrem kendisini büsbütün yalnız hissediyor demiş. Burada da yine bir iç çözümleme var. E şıkkına bir bakalım. Sabahları Ömer'in erkenden Macidiye'yi karşılaması, onu mektebine bıraktıktan sonra akşam üzeri tekrar olarak eve getirmesi, ara sıra geç vakitlere kadar dolaşıp bazen sakin ve şundan bundan bazen hummalı konuşmaları günlerce hiç aksamadan devam etti derken burada herhangi bir şekilde Ömer ve Macide'nin iç dünyasına yönelik bir çıkarım söz konusu değildir. Öyleyse cevabımız Edirne'dir. Buna göre Zehra'nın okuyacağı kitabın türü aşağıdakilerden hangisidir demiş. Zehra kitapça gördüğü ve ön kapağında çok etkilendiği romanın arka kapağını çevirdi, okumaya başladı. Yüzüklerin Efendisi son dönemlerin en çok okunan yüz kitabı arasında. Zaten Yüzüklerin Efendisi e, filmini de seyrettiysen burada bak zaten ne diyor? Gerçeküstü ve olağanüstü unsurlar var diyorsa burada Zehra hangi tip romanlardan hoşlanıyor demektir? Fantastik romanlardan hoşlanıyor demektir diyor ve testimizi bitiriyoruz.